Merhaba çocuklar. Bugün ikinci dersimizde beraberiz. Bu derste birkaç uygulama yapacağız. Biliyorsunuz bir önceki dersimizde 4 tane menümüzü işledik. Karakter nasıl ekleneceğini işledik. Sahne değiştirme işledik. Bugün size geçen derste bahsettiğim akvaryum uygulamasını yapacağız ve bunun yanında da uçan bir papağan animasyonu yapacağız. İlk olarak akvaryum uygulamasına geçmeden önce tekrar menülerin üstünden görünüm menüsüne tekrar bir bakalım. Bugün zaten papağan uygulamasını görünüm menüsünden yapacağız. Görünüm menüsünde kostüm değiştirebiliyorsunuz. Yani kılık değiştirebiliyorsunuz. Bazı karakterlerin iki şekli var. Bir de karakterlerinizi konuşturabiliyorsunuz. Hemen bir tane uygulama yapalım. Kontrolden yeşile tıkladığında görünüm merhaba 2 saniye boyunca merhaba diye konuş. İsterseniz bu merhabayı silip selam yazabilirsiniz ya da başka bir şey yazabilirsiniz. Yeşile tıkladığınız zaman bu şekilde 2 saniye boyunca ekranda selam yazısı çıkacak. Bunu hemen silelim. İsterseniz silmek için de sağ tıklayıp sil yapabilirsiniz ya da şu şekilde üstüne mouse'a basılı tutarak sol tarafa doğru atabilirsiniz. İlk olarak akvaryum uygulamasını yapalım. 3 tane balık ekleyelim. Çok fazla uzatmayalım bu dersimizi. Dosyadan yeni karakter seçe geldim. Animals'tan aşağıya indim. Şuradan bir tane balık seçelim. Sonra tekrar geldim aynı menüye. Şuradan başka bakalım. Şu balığı ekleyelim. Bir tane daha balık ekleyelim. Ve kodlara geçelim. Şimdi 3 tane balık ekledim ben. Bir de kedim var. Tabii bu kedimi sileceğim. Sağ tıkladım. Sil yaptım. Karakterim gitti. Bir de arka plan resmini değiştirmem lazım. Backgrounds'a geldim gene. Sahneye tıkladım. Backgrounds içeri aktardan. Nature kısmından, doğadan Underwater yani su altı resmini ekledim. Biliyorsunuz kodları balıkların hareket etmesi için şu an sahnede hareket ettiremem. Gördüğünüz gibi karakterlerimin üstüne gelerek hareket menüsünü aktif hale getirmem lazım. Bu balıklarımızı küçültelim. Çok fazla yer kaplamasınlar. Yukarıdan geldim. İçe doğru oka tıkladım ve balıklarımın üstüne bu şekilde tıklıyorum. Hepsini küçülttükten sonra geldim kontrol menüsünde. Yeşile tıklandığında sürekli olarak harekete geldim. 10 adım gitsin. Bir de kenara geldiğinde geri dönsün. Tekrar aynı kodları diğer balığı da yapıyoruz. Gelsin sürekli hareketten 10 adım gitsin. Kenara geldiğinde geri dönsün. Üçüncü balığıma da aynı şekilde yeşile tıkladığında sürekli hareket menüsünden 10 adım git. Kenara geldiğinde geri dön.
Bu şu an yeşile tıkladığım zaman bu komutlarım çalışacak. Yani yeşil bayrağa tıkladığım zaman balıklarım hareket etmeye başlayacak. Hemen yeşil bayrağa tıkladım ve balıklarım hareket etmeye başladı. Şimdi gördüğünüz gibi balıklar düz gidiyor, ters geliyor. Onu nereden düzeltiyorduk? Hemen karakterin yukarısının yanında bulunan şurada sağa ve sola doğru oklar vardı. Onları tıklayarak bunu düzeltebiliyordum. İstersen bu balıkları düz bir şekilde değil ama farklı yönlere gitmesini istiyorsan da şu resmin üstünde ok vardı. Mavi çizgi. O mavi çizgiyi herhangi bir yöne doğru çevirebilirsin. Böylelikle balık düz yerine farklı şekilde gitmeye başlar. Hareketlerini yavaşlatabilirsin. 10 adımı buradan koda geldik. 10 adım git yerini siliyorum ve daha küçük bir değer yazdığım zaman daha yavaş hareket ediyordu. Şuradan bunu 2 yapalım. Yavaş gitsin. Bunu da 15 yapalım. Hızlı gitsin. Daha sonra yeşile bastığım zaman bütün balıklarım aynı anda hareket etmeye başladı. Şimdi bu uygulamamız bu kadar. Her şeyi durdur dediğim zaman da bütün karakterlerin hareketleri duruyordu. Kaydetmek içinse dosya menüsünde kaydet ya da daha önce bu isimde bir projeniz varsa farklı kaydet yapabilirsiniz. Şu an kaydet yaptık. Buradan isim vereceksiniz. Akvaryum diyelim ve tamama bastığım zaman bu kaydetmiş oldu. Şu an ikinci uygulamamıza geçelim. Yeni dosya açmam lazım benim. Dosya dedim, yeni dedim ve yine uygulamam açıldı. Şimdi bunda gene bir tane karakter ekleyeceğim. Geldim. Şurada kelebek var. Değişik. Köpekler var. Köpeklere de verebilirsiniz. Yürüme efekti verebilirsiniz. Ya da balıklara da verebilirsiniz. Şuradan bakalım. Ahtapota verebilirsiniz. Ben papağanı seçtim. Şu şekilde koydum. Kedimi sildim. Gene sağ tıkladım. Sil dedim. Papağanın biraz resmini küçülttüm. Sahneye geldim. Arka plan resmini değiştirdim. Şuradan şöyle ormanlık bir yer ekleyelim. Şurasını ekleyelim. Göl kenarında, ormanda uçsun. Bunu biraz daha küçültelim. Karakterim daha iyi gözüksün. Şimdi geldim tekrar karakterime. Burada biz kodları zaten yazılar kısmına yazıyorduk. Hemen onun yanında kostümler var. Kostümlere geldim. Karakterime ikinci bir kostüm ekleyeceğim. Yani karakterimin hareket ediyor efektini vermem için ikinci bir şeklini ekleyeceğim. İçeri aktar dedim. Buradan geldim.
Gene şuradan papağanımı bulayım. Evet. Şurada ismi, karakterimin ismi yazıyor zaten. Buradaki ismi biz bir A'yı ekledik. Şimdi ikinci olarak da bir B'yi ekleyeceğiz. Şu an karakterimin iki tane kostümü var. Yazılara geldim. Kontrol tıkladığında daha sonra sürekli olarak hareket etsin. Geldim görünüm menüsüne. Buraya sonraki kostüm diyeceğim. Bu kendi arasında sürekli olarak değişecek. Daha sonra karakterim belli bir yerden başlasın. Mesela şu noktadan başlasın. Buranın noktası ne? Şurada aşağıda gördüğünüz gibi eksi 186 y'si 14. Gene şuradan kontrol yeşile tıklandığında konumuna git, konuma git özelliğini, şu konumu ekleyeceğiz. Zaten başlangıç noktası olarak otomatikmen geldi. Sürekli kostümü de ekledim. Başlangıç konumunu da yaptım. Son olarak da bir de hareket etmesi lazım. Şu an evet kostümü değiştirecek. Şu an gördüğünüz gibi. Bir de hareket edecek. Yeşile tıklandığında sürekli hareketten 10 adım git. Kenara geldiğinde de geri dönsün. Hareketim çok hızlı olmasın. 2 yapalım biz bunu. Şu şekilde hareket edecek. Yeşile bastım. Şu an hareket ediyor. Ama kanatlar gördüğünüz gibi bazen tutukluk yapıyor animasyonumda. Onu da şuradan saniye bekle özelliğini ekleyeceğim. Yani bunu da 0.5 yapacağız. Yani burada yeşile tıkladığın zaman sonraki kostüme geçmek için bir 0.5 saniye bekleyecek. Şu şekilde gördüğün gibi biraz daha normal oldu. Şunu da yapalım şöyle farklı bir şekilde uçsun. Kodlarımız bu kadar. Bunları yapabilirsiniz. Şimdi gene kaydedelim bunu. Dosya menüsünden farklı kaydet, papağan diyelim. Tamam dedim. Bir sonraki uygulamama geçmem için yeni bir sayfa açacağım. Yeni dedim. Dosya menüsü yeni dedim ve yeni bir dosyam geldi. Şimdi dün biraz bahsetmiştik. Bu klavye tuşlarıyla hareket ettirebiliyordum karakterlerimi. Onunla ilgili bir uygulama yapalım. Su altında giden bir dalgıç yapalım biz. Bunun için de şuradan karakter ekleyelim. Şurada insanlardan şuradan dalgıçımızı bulalım ve ekleyelim.
Burada. Bunu ekledik. Şunu ekleyelim. Ekledim. Kedimi sildim gene. Sağa tıkladım. Şuradan sil dedim. Arka plana da bir tane arka plan resmi atalım. Gene su altıyı atalım. Tabii isterseniz farklı karakterler de ekleyerek yapabilirsiniz bunu. Geldim. Karakterime tıkladım ve yazılar bölümüne geldim. İlk olarak kontrol menüsünde şurada boşluk tuşuna basıldığında yazıyor. Ben bunu sağ ok yapacağım. Yani sağ ok tuşuna, yön tuşuna basıldığı zaman karakterim belli bir yönde hareket edecek. Şimdi onun bazı kodları var. Hareket menüsüne geldim. Şurada 90 yönüne dön vardı. Dün bahsetmiştik bir önceki dersimizde. 90 yönüne dönden sağa doğru gitmesi için 90 olacak. Eksi 90'da sola, yukarı gitmesi için 0, aşağıda da 180 olacak. Sağa tıkladım. 10 adım gitti. Bir de kenara geldiğinde geri dönsün. Daha sonra bütün ok tuşları, yön tuşları için bunu yapacağım. Tek tek uğraşmak yerine şu şekilde yapabilirsiniz. Bu kod bloğunun üstüne sağ tıklayıp çoğalt dediğiniz zaman, yani kopyala dediğiniz zaman aynısı karşıma çıkacak. 4 tane yaptım. Şimdi bunları değiştireceğim sadece. Bunu sol ok diyelim. Eksi 90 dedim. Bunu yukarı dedim. 0 dedim. Aşağıya yaptım. Ve 180 dedim. Şimdi gördüğünüz gibi kodlarım bu şekilde oldu. Fakat aşağıda ve yukarıda bir ekleme yapacağız. Tabii ilk önce bir çalıştıralım. Sağa doğru gidiyor, geri geliyor, yukarı gidiyor, aşağı geliyor. İsterseniz şu şekilde bir ekleme de yapabilirsiniz. Şu an herhangi bir sıkıntım yok zaten. Hareket menüsünde gene aşağı ve yukarıda da şu derece dön kısmını birini aşağıda sağ 90 derece, yukarıda da sola 90 derece, yani yön ok sol tarafı gösterecek. 90 derece ekledim. Şimdi gördüğünüz gibi bu biraz daha sağlıklı oldu. Evet, bugünkü uygulamalarımız bu kadardı. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.